Efendim esenlikler olsun, selamet olsun İsa Mesih'ten sizlere, Baba Oğul Kutsal Ruhun lütfu sizlerle birlikte olsun. Uzun zamandır video çekemiyordum. Ee, fakat yani niyetim vardı aslında uzun zamandır bir video çekmek için. Ee, dedim artık yani aslında benim için de bunlar çok faydalı oluyor. Ee, Rabbin sözü, Rabbin kelamı, Rabbin karakterini aslında benim için hayatımda tekrarlamak, pekiştirmek iyi. Peki size bir soru sorarak başlamak istiyorum. İsa Mesih sizin için kim? İsa Mesih sizin için kim? Bence kendinize soracağınız bu dünyadaki en büyük sorulardan birisi. Bu en önemli, en kritik sorulardan birisi aslında bu, bana soracak olursanız. Aslında benim hayatım İsa Mesih'in kim olduğunu öğrendiğimde değişti. Gerçek anlamıyla beni sarstı, beni değiştirdi, kökten değiştirdi aslına bakarsanız. Ee, tabii bugün de ders için biraz ciddi giyindim. <laughs> Ee, gerçekten çok önemli bir konu. Nedir? İsa Mesih'in ilahi duası. İsa Mesih'in duası. İsa Tanrı'dır diyor Hristiyanlar. İsa Tanrı'dır diyoruz. Tanrı olarak onu yüceltiyor. Ona Tanrı olarak tapıyoruz. Peki ne demek istiyoruz? Aslında geçenlerde çok güzel bir anekdotla karşılaştım. Bununla pay, bunu paylaşarak başlamak istiyorum. Allah her şeye kadir mi? Evet, Allah olabilmesi için her şeye kadir olması gerekir. Peki Allah her şeye kadirse, yarattığı yaratıklar olarak onların benzeyişine bürünüp dünyaya gelebilir mi? Şimdi burada kendinizi sormanız gereken soru var dostlar. Evetse, evet, o zaman Tanrı beden alabilir. E, Hristiyanların savunduğu bu, o zaman neden kabul etmiyoruz? Hayırsa o zaman Allah her şeye kadir, her şeye mutlak, her şeye gücü yeten bir Allah mıdır diye sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum efendim. E, tabii üçlü birlik öğretisi, üçlü birlik öğretisine bu videoda girmek istemiyorum fakat e, biliyorsunuz üçlü birlik Tanrı'ya inanıyoruz. Tevhid-i teslis. E, teslis inancı, üçte bir, üçte tek Tanrı. Baba, oğul, kutsal ruh. Baba oğul değil, oğul kutsal ruh değil. Birbirinden bağımsızlar, yani birbirlerinden ayrı şahıslar fakat tek Tanrı'dır. Tek Tanrı'ya inanıyoruz. Üç Tanrı'ya haşa inanmıyoruz. İsa Mesih'in kimliğini ele aldığımızda efendim, e, İsa'nın Yuhanna birinci bölümde de e, söylediği gibi başlangıçta söz, kelam vardı diyor. Bu, bu e, İsa Mesih'in Tanrı'nın sözü olduğunun e, kanıtıdır, tasdiğidir efendim. İsa Mesih Tanrı'nın sözü. Söz derken oradaki kelime nedir? Tanrı'nın iradesi. Tanrı'nın sözü, Tanrı'nın soluğu, Tanrı'nın muhakemesi. O yüzden çok değerlidir. Tabii İsa Mesih efendim çoğu bilinenin tersine kendisi gelip işte ben Tanrı'nın oğluyum, Tanrıyım, Tanrı'nın sözüyüm iddialarıyla bir anda gelmemiştir. İsa Mesih'in çok meşhur bir sözü, biz kendi kilisemizde bunu aslında insanlara İsa Mesih'i anlatırken sık sık kullanırız, o da şudur. İsa Mesih der ki ben feshetmeye değil, ben bunu geçersiz kılmaya değil bu yasayı, yani Tevrat ve Zebur'u kastederek ben bunu tamamlamaya geldim. Ne demek istiyor tamamlamaya geldim derken efendim? E, bunu birazdan anlayacağız. Tamamlamaya geldim dediğine göre o zaman O tamamlamaya geldiği şey, yani Tevrat ve Zebur'da o zaman ucu açık bir takım bir şeyler olmalı ki İsa bunu, İsa bunu gelip tamamladığını iddia edebilsin. Önceki videolarda e, bu ayeti ok- okuyacağım ayeti okumuştum ama tekrar bu ayete dönmekte e, fayda görüyorum. E, o zaman okumak istiyorum. Ben ekrana da zaten ayetleri koyacağım. Efendim İsa'nın kimliğiyle ilgili Yeşaya peygamber şöyle diyor. Bunu okumadan önce şunu anlayalım. Yeşaya peygamber Yuhanna'da ne diyor? Yeşaya İsa'nın yüceliğini gördü. İsa'nın yüceliğini gören Yeşaya e, şimdi ne diyecek ona birlikte e, bakalım. Dilerseniz şöyle diyor, özür dilerim, Yuhanna on iki kırk bir. Bunları söyleyen Yeşaya İsa'nın yüceliğini görmüş ve onun hakkında konuşmuştu. O zaman İsa'nın yüceliğini gören bir peygamberden bahsediyoruz. Şöyle diyor. Çünkü bize bir çocuk doğacak. Bize bir oğul verilecek. Yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı, dikkat edin, sıfatlarını sıralıyor bu kişinin. Harika öğütçü, güçlü Tanrı, ebedi baba, esenlik önderi olacak. Diyor ki Yeşaya bir çocuk geliyor ki bu çocuk erkek olacak. Bu çocuk doğacak, bu çocuk yönetici olacak, kral olacak, efendi olacak. Onun adı harika öğütçüdür. Güçlü Tanrı'dır, Tanrı aramıza geliyor diyor. E, bunu anladık. Yeşaya'nın çok önemli e, peygamberliklerinden birisi. Tanrı ona esin verdi. E, yüceliğini gördü ve ne yaptı? Konuştu Yeşaya, İsa'nın. E, Yuhanna'ya geldiğimiz zaman çok ilginç. E, Yuhanna kitabında İsa Mesih dirileceğini öğrencilerine söylemişti. Hatta şunu demişti efendim, bu da Tanrılığına bir ispattır. Şöyle demişti İsa Mesih: benim ölmeye de kendimi diriltmeye de dirilmeye de yetkim var. Kimse, değil mi, benim elimden bu yetkiyi alamaz. Kimse bunu yapamaz başka. Yani ben istersem olur. O zaman bu da nedir? Ee, ölüm Yaradan'ın elindeyse o zaman İsa da kendini ölümden dirilterek ne yapıyor? Ölümü yenen, ölümün efendisi konumundadır bizler için. İsa dirildi. Ee, öğrencilerine göründü. Öğrencileri gittiler öbür öğrencilere dediler ki, çünkü hepsi görmemişti efendim. Thomas'a dediler, Thomas meşhur şüpheci Thomas diye de geçer. Şüpheci olmasının sebebi inanmadı. Ee, dediler ki biz Rabbi gördük. Biz Rabbin dirildiğini gördük. Thomas da dedi ki şöyle bir şart koşul koştu. Rabbe, Tanrı'ya sanki bir sınırlama olabilirmiş gibi Tanrı'da efendim. Dedi ki ben onu görmedikçe, yaralarına dokunmadıkça iman etmem, inanmam yani dirildiğine. Tamam. İsa hiç onu azarlamadan bir gün öğrencileri yemek yerlerken aralarına geliyor. Size esenlik olsun dedi. Thomas onu gördü, şaşırdı. Thomas dedi imansız olma, imanlı ol. Elini böğrüme koy, çünkü hatırlıyorsunuz mızrakla delinmişti. Yaralarıma götür elini, iman et. Thomas'ın cevabı meşhurdur.
Yuhanna yirmi yirmi sekiz şunu diyor. Thomas onu Rabbim ve Tanrım diye yanıtladı. İşte Tanrısının yüceliğini gördü Thomas. Tanrısının dirildiğini gördü. O zaman onu yüceltti. Rabbim ve Tanrım diyor. O zaman bizler için İncil'de e, İsa Mesih'in ilahi doğasına ilişkin en meşhur kanıtlardan birisi. E, bugün tabii ayetler üzerinden gidiyorum. E, İbraniler kitabı. İbraniler kitabı. E, İbraniler için çok güzel e, bir tanım var. Onu sizle paylaşmak istiyorum. İbraniler kısmı İncil'de. Eski antlaşması, eski antlaşmanın, eski ahdin, Tevrat ve Zebur'un en iyi tefsir kitabı nedir? İbraniler kitabıdır efendim. O zaman İbraniler kitabı ilk ayetler. Birinci bölüm üçüncü ayet. Oğulla ilgili. Üçlü birliğin ikinci şahsı olan İsa ile ilgili. Bakın ne diyor, gelin beraber kulak verelim. Oğul, Tanrı yüceliğinin parıltısı, onun varlığının öz görünümüdür. Güçlü sözüyle her şeyi devam ettirir. Günahlardan arınmayı sağladıktan sonra yücelerde Ulu Tanrı'nın sağında oturdu. Onun varlığının diyor öz görünümüdür oğul. Güçlü sözüyle diyor her şeyi devam ettirir. Yaratıcının sözü ve iradesi olmadan kardeşlerim, soruyorum size, dünya devam edebilir mi var olmaya, dönmeye, nefes almaya insanlar devam edebilirler mi? Hayır. İbraniler yazarı diyor, güçlü sözüyle o oğul ki her şeyi devam ettirir. Her şeyi, kısıtlama yok, her şeyi. Herkese yaşam veren İsa Mesih'in ta kendisidir. Birinci Yuhanna'da şunu okuyoruz. Yuhanna yaşlandı artık. E, mektubu ele aldı, mektubu kaleme aldı. Şöyle diyor: biz gerçek olandayız. İmanlılara seslenerek. Onun oğlu İsa Mesih'teyiz. O, İsa'dan bahsederek gerçek Tanrı ve sonsuz yaşamdır. Açıkça Yuhanna bunu gördü zaten. Pavlus'a gelelim. Pavlus, Pavlus'un hayatında e, gerçekten insanlar diyorlar ki bu adam işte Hristiyanların mimar, Hristiyanlığın mimarıymış gibi iğrenç, e, ağza alınmayacak, Tanrı'ya hakaret niteliğinde iddialarda bulunuyorlar. Pavlus ne diyor İsa'nın ilahi doğasıyla ilgili, Tanrılığıyla ilgili? Görünmez Tanrı'nın görünümü. Bütün yaratılışın ilk doğanı odur. Dirilişini kastediyor. Çünkü Tanrılığın, Tanrılığın bütün doluluğu bedence Mesih'te bulunuyor. Diyor ki İsa'yı görmüş olan Tanrı'yı görmüştür. Gene en meşhur ayetlerden birisi İncil'de kardeşlerim İsa'nın Tanrılığı ile ilgili arkadaşlar. E, lütfen benimle kısıtlı kalmayın. Kendiniz gidin bu ayetleri okuyun. Tavsiye ediyorum bağlamlarıyla birlikte sadık bir şekilde gerçekten gerçeğe ve hakikate susamış biçimde okuyun diliyorum. Mesih, Mesih yani Mesih kişisi, Üçlü Birliğin ikinci Tanrı oğlu Mesih, Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı özüne sahip olduğu halde, Tanrı özüne sahip olduğu üç kere vurguladım. Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ayet devam edecek. Kul özünü aldı. Tanrı özüne sahip olduğu halde diyor, alçalan bir kral bu. Bir de tabii İncil okursanız şunu göreceksiniz. Özellikle tabii eski ahidi okumuş arkadaşlar için de bahsediyorum. Kutsal kitabı okuma fırsatınız olduysa büyük harflerle Rab, R A B. Ama hepsi büyük harflerle olduğu zaman şunu anlayacağız. Burada kastedilen şey Yahve'dir. Yahve. Ben benim. Ben ben olanım. Zamanla kısıtlı değilim. Benim. Bunu Tanrı kime söylemişti ilk? Oraya sizi götürmek istiyorum. Çünkü İsa ile bir bağlantı kuracağız. Çok önemli. İsa kendine benim dedi. İsa kendine Yahve'yim dedi kardeşler. Arkadaşlarım. Musa şöyle karşılık verdi. Mısır'dan çıkış üçüncü bölüm. on üçüncü ayetten başlayarak. Musa şöyle karşılık verdi. İsraillilere gidip beni size atalarınızın tanrısı gönderdi dersem adı nedir diye sorabilirler. O zaman ne diyeyim? İsrail halkı Tanrı'nın ismini bir Tanrı diyor biliyorlar yani. Özel ismini bilmiyorlar. Tanrı ben benim dedi. İsraillilere de ki beni size ben benim diyen gönderdi. İsraillilere de ki beni size atalarınızın Tanrısı, İbrahim'in Tanrısı, İshak'ın Tanrısı ve Yakup'un Tanrısı Yahve gönderdi. Ben benim gönderdi. Sonsuza dek adım bu olacak. Kuşaklar boyunca böyle anılacağım. O zaman Tanrı diyor ki ben Yahve'yim. Ben benim. İsmim budur. Git Musa, ey Musa söyle halkıma. Benim şahsi ismim budur. Tamam. Eski ahitte anladık. Binlerce kez Rab ismi, Yahve ismi kullanılıyor. İsrail'in gerçek tanrısının ismi Yahve'dir. Şimdi efendim, insanlar şunu soruyorlar. İsa Mesih'in bize bir yerde ilah yani Tanrı olduğunu, bunu ileri sürdüğünü, bu iddialarda bulunduğunu kanıtla. Kanıtlarım. Birazdan da kanıtlayacağım Rabbin lütfuyla. Şimdi siz eğer antik kadim İsrail'de, o kavimde ben ilahım deseydiniz, insanlar aa tamam yani ne yapayım derlerdi. Neden? Biliyoruz ki e, Mezmurlar kitabında da yazdığı gibi size ilahlar dedim diyor Rab. Size ilahlar dedim, Elohimler dedim.
Neden bunu diyor? Yani tanrılar dedim size diyor Rab bize. Bize demiyor aslında. İsrail'in yargıçlarına. Çünkü İsrail'in yargıçları Tanrı'dan aldıkları yetkiyle yargılayacaklar ve Tanrı onlar aracılığıyla adalet sağlayacak. Bu yüzden Tanrı diyor ki size ilahlar dedim. Şimdi, şimdi biz bizim zamanımızda şu modern çağda birisi ben ilahım derse insanlar ne yapar, sen ne diyorsun derler. Ama o zaman farklı bir kültürel bağlamı, farklı bir kültürel arka planı olduğu için bir kişi gidip ben ilahım dediği zaman bu insanlarda sarsıcı bir etkiye sahip değildi, bir anlamı yoktu. Çünkü öbür kavimlerinde onlarca, yüzlerce kendilerine ait ilahları var idi. Tamam mı? Şimdi bunu anladığımız zaman ne dedik? Yahve, Yehova, ben ben olan, yani İsrail'in tanrısının özel ismi ve bir de ilah. Şimdi bunların ikisindeki farkı bir İsraillinin anlayışı için sizlere bir temel attım. Tamam mı? Şimdi Luka bir altmış sekize geldiğimizde, Luka bir altmış sekize geldiğimizde şunu görüyoruz. Özür dilerim. bir altmış sekiz ikideyim. Hı. Zekeriya. Vaftizci Yahya'nın babası Zekeriya. Zekeriya ruhla dolarak meşhur dua, çok güzel bir dua ediyor. Ve altmış sekizinci ayette, yani tam daha Zekeriya'nın duasının başlangıcı Rabbe bir şükürle başlıyor. İsrail'in tanrısı Rabbe, yani İsrail'in tanrısı Yahve'ye övgüler olsun. Neden? Çünkü halkının yardımına gelip onları fidye ile kurtardı. Ne demek istiyorsun Zekeriya? İsa Mesih çarmıhta fidye oldu ve bu bebeğin müjdelenmesini duyduktan sonra Zekeriya'nın duası. İsrail'in tanrısı Rab bizlere ne yaptı? Geldi fidye ile kurtarmak için. İki, şimdi geliyoruz Vaftizci Yahya. Zekeriya'nın oğlu Vaftizci Yahya. İsa onun için ne demişti? Bu kişi, gördüğünüz kişi peygamberlerden üstündür. Çünkü benim yolumu hazırlamaya gelen kişidir. Nitekim diyor Peygamber Yeşaya'nın sözlerini içeren kitapta şöyle yazılmıştır. Luka üç, dörde altı. Çölde haykıran, Rabbin yolunu hazırlayın. Yahve'nin yolunu hazırlayın. Geçeceği patikaları düzleyin diye sesleniyor. Yahya'nın görevi budur. Yahya diyor bu tamamlandı benimle. İsa diyor Yahya bu yüzden geldi. Yahve'ye tanıklık etmek için. Yahya kime tanıklık etti? İsa Mesih'e. İsa Mesih'in yolunu düzledi. Vaftiz etti insanları. Yani o yüzden kardeşler, arkadaşlarım, metne sadık kalacaksanız, daha şimdi size bir birçok örnek göstereceğim.
Ne demiştik? Benim. Benim dedi Tanrı kendine. Ben benim. Yahve'yim. İsa şöyle diyor Yuhanna sekiz yirmi dört yirmi beşte. İşte bu nedenle size günahlarınız içinde öleceksiniz dedim. Benim o olduğuma iman etmez iseniz günahlarınız içinde öleceksiniz. O olduğuma diyor. Ona sen kimsin diye sordular. İsa başlangıçtan beri size ne söyledimse oyum. Bakın o, buradaki o, kim o? Yani kimi kastediyor İsa Mesih o derken? Ego eimidir Grekçesi efendim. Biliyorsunuz İncil Antik Grekçe'de, Yunanca'da yazıldı. Ego eimi. Benim, oyum. Başlangıçtan beri size ne söylediğimse oyum. İsa'ya göre burada onun karakterine iman etmek, Tanrı olduğuna iman etmek günahlarımız içinde ölmekten bizleri muaf kılıyor ve günahlarımızın bağışına bizleri kavuşturuyor. Ben oyum dedi. Ben benim diyor. İsa Mesih'in ben benim açıklamalarını detaylı incelemek isterseniz sizlere şimdi söyleyeceğim. Durdurup okuyabilirsiniz. Yuhanna altıncı bölüm yirminci ayet. Yuhanna sekizinci bölüm yirmi dördüncü ayet, Yuhanna sekizinci bölüm elli sekizinci ayet, Yuhanna on sekizinci bölüm beşinci ayet. Bunlar çok meşhur. İsa'nın ben benim, ben Yahve'yim ifadeleri, ifadeleridir. Ve tabii bu ifadelerden sonra çağdaşları yani Yahudiler, İsrail kavmi e, onu öldürmeye çalışmışlar bazı yerlerde. Bazıları sendeleyip düşmüşler, bu iddiada nasıl bulunabiliyor diye. Bir de tabii Adonai var. Adonai köle efendi ilişkisinde kullanılan efendi yani Rab. Yani bugün okuduğumuz zaman kutsal kitabı küçük harfle Rab. O zaman ne yapacağız? Eski antlaşmada küçük harfle Rab okursak Adonai olduğunu anlayacağız. Köle efendideki efendi, Rab, değil mi? Saygı hürmet gösterdiğimiz efendimiz. İsa'ya bunu diyoruz. En meşhuru Mezmurlar yüz onuncu bölüm. Mezmurlar yüz onuncu bölüm. İsa ne dedi? Tamamlamaya geldim. İncil'de en fazla referans gösterilen eski antlaşma pasajı metnidir. Mezmurlar yüz onuncu bölüm. O zaman bunun İsa ile ilgili olduğunu biz anlıyoruz. Şimdi Davut konuşuyor arkadaşlar, bakın. Davut peygamber bunu kaleme alıyor. Davut diyor ki Rab efendime. Şimdi bakın karakterleri bir ele alalım. Rab yani Yahve, Yahve efendime, Adonai'ma diyor ki. Şimdi o zaman Davut'un Rabbi ve efendisi var. Şimdi bu ikisi birbirinden farklı çünkü Yahve Adonai'ya, efendiye konuşuyor. Diyor ki ben düşmanlarını ayaklarının altına serinceye dek sağımda otur. O zaman iki kişinin arasındaki diyaloğu aslında Davut bizlere iletiyor. Diyor ki Rab Adonai'ya sağımda otur. Benle birlikte yetkide aynısın, yetkide eşitsin.
Yani o zaman bunu İncil yazarları ne yaptılar? İsa'ya yordular. İsa'ya geldiler. Ee, İsa dedi ki onlara, Davud'un efendisi kimdir o zaman? Sor, düşündürüyor. Davud'un efendisi kim? Davud'un efendisi benim. Hem Davud'un oğlu hem Davud'un Allah'ı İsa Mesih'tir. Mezmurlar yüz onuncu bölüm efendim, dikkatli okuyun lütfen. Tabi bir de Allah'ın sıfatları, Tanrı'nın sıfatları ile ilgili ele aldığımız zaman Allah'ın başlangıcı sonu yoktur ki. Allah'ın başlangıcı sonu yoktur ki. Değil mi? Bununla ilgili İsa'nın doğumuyla ilgili müjdelemede biz şunu okuyoruz. Mika beşinci bölüm. Ama sen ey Betlehem Efrata, Betlehem Efrata, Betlehem kasabası, Yahuda boyları arasında önemsiz olduğun halde İsrail'i benim adıma yönetecek olan senden çıkacak. Onun kökeni öncesizliğe, zamanın başlangıcına dayanır. Bir kişi müjdeliyor Tanrı burada ama o kişinin diyor başlangıcı sonu yok. İsa ne diyor? Alfa ve Omega benim. Başlangıç ve son benim. Tanrı gene aynı ünvanı Yeşaya kitabında kendisi için kullanmıştı. Değil mi? Matta ikinci bölüme geldiğimiz zaman şunu görüyoruz. Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk. Yahudilerin kralı eski antlaşmaya göre kimdir? Tanrı'nın kendisi. Tanrı'nın kendisi diyor, ben koyunlarımı arayıp bulacağım. İsa diyor, iyi çoban benim. Bir benim ifadesi de orada. <clears throat> O zaman şimdi bu anladığımız şeylere göre referans ayetleri koyacağım. İsterseniz, dilerseniz, merak ederseniz. Bu ayetleri tek tek İncil'den bulabilirsiniz. Sırasıyla İsa Mesih yaradandır. Sonsuzdur. Her yerdedir. Her şeye gücü yeter. Her şeyi bilir. Her şeyden ve herkesten üstündür. Günah bağışlar. Hakikattir. Sadıktır. Doğrudur. İyidir. Günahsızdır. Bunlar sadece bazıları arkadaşlar, dikkat edin. İncil'de İsa Mesih'in karakteriyle ilgili ayetlerin hepsini de koyacağım. Bu sıfatlar. O zaman düşünmeye sizi davet ediyorum. İncil değiştirildi diyorlar, yalan söylüyorlar. Tanrı kendini, kendi sözünü sanki koruyamayacakmış gibi, haşa. Allah her şeye kadir, gücü yeter. Allah'ın sözü paktır, arıdır. Allah'ın istekleri iyi, beğenilir ve yetkindir. O zaman Allah'ın sözüne değer veriyorsanız birazcık, biliyorum aranızda Allah'a karşı azmi, isteği, Allah'ı tanıma isteği olan arkadaşlar varsa Mesih'i tanıyın. Mesih'i tanımazsanız Allah'ı tanıyamazsınız. Bu bir gerçektir. Beni görmüş olan diyor İsa Mesih, beni görmüş olan neydir? Babayı görmüş demektir. İsa'nın Mesih olduğuna inanan herkes Tanrı'dan doğmuştur diyor. Babayı seven, Tanrı'yı seven, ondan doğmuş olanı sever, olanı da sever diyor.
O yüzden demek istiyorum, İsa'nın Tanrı oğlu olduğuna iman edenden başka dünyayı yenen kim? Eğer İsa Mesih'e iman ediyorsan dünyayı yenenlerdensin, galiplerdensin. Çünkü İsa Mesih bizler için zafer kazanmıştır çarmıhta. Ama iman etmiyorsan İncil diyor, babaya da inanmıyorsun, Tanrı'ya da inanmıyorsun. Çünkü Tanrı'ya inansaydın Tanrı'nın sözlerine, Allah'ın sözlerine inanırdın. Allah Mesih için ne diyor? Tanıklıkta bulundu. Sevgili oğlum budur. Ondan hoşnutum demişti. O zaman e, seni bugünkü ayetlerin üzerine düşünmeye teşvik ediyorum. E, ve bu ayetler önemli, hayatını değiştirecek nitelikte ayetler. O zaman dua ediyorum ki Tanrı senin yüreğinde çalışsın ve gerçekten Mesih'in yüceliğinin ne derin olduğunu, ne geniş olduğunu, onun sevgisinin ne olduğunu, gerçekten sana nasıl baktığını ve seni nasıl kurtarmak istediğini anlatsın ve açsın kutsal ruh senin hayatına gelip diye dua ediyorum. Esen kalın efendim. Bugünkü videodan bu kadar. Selametle. İsa'nın lütfu sizlerle olsun.